Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. siparişimi paketliyorum. Bundan sonra boncuklu sipariş yapmayı paket düşündüm. Ve de böyle tutuyorum. Bir tane yeşil gelmiş. Benim yeşilimden şu anda elimde yoktu. Onun yerine turuncuyu kullandım. Turuncu kağıttan tırnak demek. Böyle beyaz bir kağıttan tırnak veriyorum. İkincisi pembe, yani tokadan çıkmış. Bir tane siyah toka veriyorum. Bir tane de kahverengi çıkmış, futbolcu kartı demek. Bir tane futbolcu kartı koyuyorum. Bir tane sarı çıkmış. Yani bu pet şişe squishy demek. Pet şişe squishy maalesef ki kutuma sığmıyor. Onun yanında pakette götüreceğimi anlatıyorum burada. Bir tane beyaz, yani lol bebek kartı çıkmış. Bir tane de lol bebek kartı koyuyorum. Ve son olarak da üstünü kapatıyorum. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki siparişlerimde görüşmek üzere. Bay bay.